Aslında her çalınan parça evrenin başlangıcında potansiyel olarak var. Bir rock parçası da var. Dede Efendi'nin bir parçası da var. Bach'ın bir parçası da var. İşte Itri yılındayız. Itri'nin de bir parçası başlangıçta potansiyel olarak var. Aslında sanatçıların yaptığı şey nedir? Başlangıçta evrende potansiyel olarak mevcut olanı bulan kişiler sanatçılar.
Şimdi bu şeyi hatırlatıyor bana. Bazen Rodin'e atfedilir, bazen de Michelangelo'ya atfedilir bu hadise. Efendim bu muazzam heykelleri, muhteşem heykelleri nasıl yapıyorsunuz diye sorduklarında taşın fazlalığını atıyorum diyor, geri kalan çıkıyor ortaya diyor. Yani bu tam senin söylediğin aslında söylediğin. Ya bir kuvve potansiyel olarak var.
Evet.
Ben sadece fazlalıkları atıyorum üstündeki, pat diye heykel ortaya çıkıyor. Bütün estetik anlayışı insandaki estetik kavrayış mı, hissediş mi diyelim buna?
Evet, estetik algımız diyelim, estetik duyumuz diyelim.
Algı diyelim. Evet.
Aslında buradan bunun üzerine düşünürsek bunların bilinçli bir şekilde tasarlandığını bize gösterir. Aslında bir resme baktığımızda, bir müzik parçasına baktığımızda nasıl o müzik parçası, resim bize o besteyi yapana, müzik parçası, onu söyleyene işaret eder. Sadece o ses olarak düşünmeyiz. Daha geniş anlamda başlangıçtaki bu potansiyel olarak bunların konmasıysa bunların asıl sahibine bizleri yöneltir.
Amenna.
Bir estetik algıyla buna bakan kimse bence bunların arkasında bilinçli bir gücün olduğunu bakacak. Yani evrende niye müzik olsun? Müzik olmasının hiçbir mantığı yok. Ne oluyor da evren bu kadar zengin bir potansiyel içinde barındırıyor? Renklerle beraber müziğin. Bunu bu şekilde düşünürsek hiçbir sözü olmayan, belki dinsel sözü olmayan sırf notaların çalınması ile ilgili bir müziği dinlerken de aslında Allah'ın evrene koyduğu bir potansiyelin bize haykırıldığını hissederiz.
Eyvallah.
İşte bu işte kulak inşa etmesi dediğimiz şey bu.
Eyvallah.
Bu gözle evrene bakabilirsek herhangi bir mesela opera birisi söylerken, birisi bale yaparken, birisi Itri Dede Efendi'yi söylerken veya bir ezan da dinlerken ondaki melodisinden, herhangi bir tablodaki renklere bakarken veya kuşun üstündeki renklere de bakarken bütün bunların arkasında bu gözle bakabilirsek evrene, başlangıçta Allah'ın evrene koyduğu potansiyellerin sonra bir şekilde aktüelize olduğunu görürüz. Her onu gördüğümüzde bu rastgele olmamış. Başlangıçta bu bilinçli şekilde evrene koymuştur ki sonradan bu şarkı ortaya çıkabiliyor deriz.